Hepinize ve hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle E F C Mobile güzel bir oyundur kendileri. Yani. Ee, hmm. Bir dakika öyle. Bu değil, bir dakika. Oha oğlum. Rastgele se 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 seviye atlıyorum ben burada bu arada. doksan beş gen. Bence iyi. Evet. Siz istediğiniz her, her, her şeyi yorumlara yazın. Ben onlara video video yapacağım. Takas. Şunu sanki bir şey çıkacak da. Gerçi ama bu aslında iyi. Bence bak yetmişlik oyuncu veriyorum, seksenlik oyuncu alıyorum. O kadar biraz enayilik ya. Oha. Çok kötü. Acayip kötü. Burası do-, do-, olmadı bile oğlum. Ne, ne yapacağız? Ben şu, şu özden geldim. Bizden daha fazlası ye, yeter. Yani onlar yeter. Takımı bugün adam mı edeceğiz, madam mı edeceğiz bilmiyorum. Oha. Lan oha. Oğlum ne yaptınız lan? Şu an altın kasıyoruz ve çöp diye düşündüğüm adamları verip böyle güzelce altın kazanıyoruz. Burada az geliyor. Bunu verelim. Sonra bu yerlerde sizin istediğiniz her şeyi yapacağız, edeceğiz ve kullanacağız. Çünkü siz cansınız, kansınız, adamın dibisiniz. Devam ki, devam ki, devam ki. Buradan var mı? Yok. Buradan vardır. Var, evet. Devam ki, devam ki, devam ki. Aralıksız devam. Aralıksız devam. Al, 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 al. Bitireceğiz lan. Az kaldı. Yapısını bitirmemiz az kaldı.
Tadic, ta, Tadic'i verdik. Aha. Bu iki tane ta, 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 Tadic'imiz var, var lan bizim. İki tane verdik Tadic. Kovacic. Ben de böyle point kasıyoruz beyler. Oğlum daha oğlum ne kadar var? Bakacağım. Oh. Ha. Sane'ye kadar yaparız da. Sane'den daha fazla ilerlemeyiz. Oh. Hadi. Şaşırmam peki. Hızlı ekle. Bak bu. Anasını ne ama. Bizim ne çok çöp varmış lan. Sen bizim sen az kadar iyi oyuncular var. Ben sana onlara iyi demek istiyorum. Ben çünkü iyi. Bir dakika beyler. İlerle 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 ilerle. Hadi lan artık. Hadi lan artık. Ya hadi. Çok yavaş. Çok yavaş hadi. Hadi yavrum. Sağdan sola, üstten alta, önden arkaya donat. Burası karşı, Atrite karşı, Dermos'a karşı donat. Atrite karşı donat. Dermos'a karşı donat. Atrite karşı donat. Dermos'a karşı. Oğlum ne kadar kaldı? Ne kadar kaldı oğlum? Oo, aa, oğlum bunlar. Bizden Sane'ye kadar geleceğiz demiştik. üç kaldı. üç kaldı sizden Sane'ye gelmemize. Hatta bak bu bir. bir. Bak bu birinci. Bu da ikinci. Fabinho. Bu da ikinci. Bu da üçüncü. Sane. Al. Sane'yi de verelim de bonus olsun hadi. Hadi bonus. Dalım hala daha var lan. Ona şaşırıyorum ben. Rashford'a kadar mı gelsek? Hayır lan, hepsini bitireceğim. Hepsini bitireceğim lan. Hepsini bitireceğim. Hepsini bitireceğim lan. Hepsini bitireceğim. Hepsini. Bir tane bile kalmayacak. Sen ka katlı dışı olanlardan bir tane bile dışarıda kalmayacak. Devam ki.
Ne kadar kaldı? dört tane lazım bize garanti. Tam da dört tane var ha. Tam da dört tane var ha. Tam da dört. Allah. Allah Allah. Devam Rashford. Devam ki. Devam ki. Hadi hadi bas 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 bas. Bas yavrum bas. Sonuncu mu? Evet, sonucu artık daha kalmadı. Ne yapacağımızı sor sorgulamayın. Ben size Allah. Re retro yıldızlar oynayacağız azıcık. Öylesine zamanınızı aldım. Keşke burayı kırpsaydım ya. O hoş geldik. Hoş geldik. Hoş geldik. İyi iyi güzel güzel. Yıldız biletine gitme. Git. Git. Git diyor lan, bizi kovalıyor. Git diyor. Division Rivals. Kardeş hangisini alsam ki? Bu ne zaman gelecek? Açılış altı gün sonra. Üçüncü hafta. Yes. O zaman ben bunu bir ararım beyler. Ararım beyler. Ben o zaman bir şöyle güzelce aldım gitti beyler. Aldım gitti. Aldım gitti. Aldım gitti. Aldım gitti. <laughs> on mu? Şu anda cepte on milyon mu? on bin mi? Öyle bir pa paramız var. Yani cepte o, o kadarcık para. Bunu altı gün sonra açacağız. dört hafta günlük maç. Günlük maç oynayalım mı? doksan beş yeneriz bence. Bence Ezvin yeneriz. Bence çok acayip Ezvin yeneriz. Tabii ye yenemeyebiliriz. Çünkü benim uzun zamandır oynayamam bildiğin. Retro yıldız, retro yıldızları. Retro yıldızları. Retro yıldızları. Retro. Oha oğlum çok değişmiş lan. Düzgün What dedin gülüm? What dedin gülüm? Bir dakikalar abiler ablalar, videoyu bir durdurmam gerek.
Evet arkadaşlar, küçük bir aksaklık yaşandı. Şimdi o aksaklığı ben çözdüm ve tam gaz videoya devam ediyoruz. Tam gaz. Bugünden yarına hazır. Bugünden kadroya bak, kadroya, Şampiyonlar Ligi ka- eh. Eh. Bunun kadroya bak. Say say say. Dur santrayı yap. Crespo. Hakan Çalhanoğlu burada. Bunu değil, o oyunu unutmuş olabilirim. Çünkü yeniden yükledim, sildim de. Adot İtalya. Gol! Gol! A- Ana oğlum se sevinmemiz gerek yok oğlum. Köy takımını yeniyoruz yani bak. Bence oğlum sevinmememiz lazım. Hatta o golü atamasaydık kendimize utanmamız lazımdı. Utanmamız lazımdı. Abartmıyorum. Utanmamız lazımdı. Abartmıyorum bak. Utanmamız lazımdı. Sert. Heh. Chris! Oğlum sevinme bak. Oğlum atamasaydık zaten. <laughs> Yine aynı şeyler. Yine aynı şeyler. Zay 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 zay. Zay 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 zay. Devam devam devam. Oh my god aman. Oh my god, Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu burada. On numara her yerde. Aman lan lan lan. Tezgah lan bu, tezgah lan. Kardeş oynayamıyorum. Bellingham. Bellingham. Eli eli. Yuinamina. Yuinamina. Bellingham. Bellingham. Eli eli. Yuinamina. Oğlum kaynıyor açık. Ha? Lan tezgah lan oğlum dur. Di Maria. Di Maria. Yaptı ortayı. Vursana lan. Oğlum telefon sıkıntı lan. Vur artık. Aa, ama yani. Ama yani. Ama yani. Ama. Nereye vuruyorsun lan? Nereye vuruyorsun lan? Bellingham, Bellingham, eli eli. Mina. Bellingham, Bellingham, eli eli. Mina mina, Bellingham, Bellingham, eli eli. Mina. Crespo. Crespo. Crespo.
Oğlum sevinmememiz lazım. Oğlum atamasaydık bence kendimizi bir aşağıdan yerin dibine sokmamız lazım yani. Ya az kadromuz oğlum. Ke ke keşke az kadroyla çık çıkmasaydık ya. Az kadro, az kadroyla çıkmasaydık bu arada iç, içlerine geçer. <laughs> Bu arada. Koy. Aferin. Allah. Sert müdahaleyle devam ediyoruz. Hadi Allah belanı versin. Hadi lan. Hadi lan. Hadi. Anne. Anne. Kay. Aferin. Aferin. Bir, bir tane daha atalım hocam. Hocam bir tane daha atalım öyle gidelim. Gol ama offside mi? Offside mi? Bir dakika lan, offside mi? Tüh be. Tüh be. Maç bi bitirsen oynamamıza gerek yok. Oynamamıza gerek yok, bitti. beş bir. beş bir. beş beş. beş beş. beş beş. Acemiymiş. Mina Mina Bellingham Bellingham Eli Eli. Bir de sizinle birlikte bir, bir tane mağazadan şey çıkaracağız. Sonra sen videoyu ka ka kapatacağım, yani bitecek. Bitecek yani. Biraderler ne gelecek acaba? Aha. Aha. Kar topu yap. Oh my god, nasıl Hakan Çalhanoğlu? Hakan Çalhanoğlu burada. Oğlum bak zamanımızı harcıyorsun bak çocuk. Ha! Çocuk, çocuk, çocuk bak devam ete basıyorum. Devam ediyor bak, parmağım sesini duyuyorsunuzdur herhalde. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Ben ben paket çıkartmayı önümüzdeki videoda yaparım. Ama sizin benim FIFA'da yapmak istediğim <clears throat> yani benim nasıl anlatacağım? Neyse boş ver, kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Hoşça kalın.